Tekrar da şu anda dünkü videonun devamını çekiyoruz. Shelly karakterini yeniden seçtim. Hadi bakalım. Yıldız Shelly hepsini yapar. Hepsini başarır. Bu kadar. Bu kadar. Titan çekilseydin mis gibi gol atacaktım da Titan çekilmedi. Titan isimli oyuncu.
Oğlum yarım saattir oynuyorsun, bilgin olsun.
Yarım saat değil, on beş dakika oldu daha.
Hadi öyle olsun.
Arkadaşlar siz babamla inşallah konuşmamızı dinlemiyorsunuzdur. Yoksa keyif alamazsınız.
Hadi bana.
Igor Kardeş diye bir şey var. Ünvan. Bak. Empreso tu kapaldın tın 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 tın. Tam gol atıyordum var ya. Onun ultini bas. Aferin. Şu anda çok güzel şeyler oluyor orada arkadaşlar. İnşallah tabi. Fay çalsan bitti. Gelin lan buraya. Amma kaşındınız ha. Ya adam ultimi atacaktım. Adam Tolo'ya bak sen. Gol atamazsın sakın. Sakın Tolo dedim sana. Oh, top gitti en azından. Oraya. O yüzden birazcık garantiliyiz. Birazcık ama. Metin'den indi oh. Şükürler olsun. Piper'cığım diye. Oh yeah baby. Oh yeah baby.
Ya vay anasına be. Bu kadar da olmaz ya. Ş- sen şimdi bittin oğlum. Sen şimdi bittin. O çok beni kızdırdı arkadaşlar. Hem de çok kızdırdı. Gel, gel Piper, gel. Sen de gel, sen de gel. Sıra sıra hepiniz gelin. Hepiniz kelle paça olacaksınız oğlum siz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gol yersek ben size ne diyeyim? Yedik bile. Al işte ya, al işte ya. Demir bugün burada olmak istedi ama olamayacakmış arkadaşlar. Bu arada babama bir şey diyeceğim. O yüzden bir dakika bekleteceğim size. Evet, yeniden geldiler. Kafa, kasamıza babama dedi, diyeceğim şey dedim. Ya öl artık be. Ne ölmez bir biymişsin. İçim. Adam onu da öldürdü ya. Gel. Gel gel güzelim gel. Gel sarışınım gel. Gel gel. Onu atamayacağını biliyordum. Aşığım gel. Gel sana aşığım gel. Bu kadar basit güzelim. Seni sana ortaya çık demedim. Gol yiyeceğiz ha. Yedik. Yedik bile. Şimdi siz bitmediniz mi? Siz bize gol atmanın ne olduğunu bilmiyor musunuz ha? Ya Byron uzaktan uzaktan zehirlemeyi bırak artık be. Yaşlı dedesin medesin ama yani. Kusura bakma. Medet Usta. Overtime olacak şimdi. Ekstra zaman. Ama gerek kalmayabilir. Gerek kaldı. Çünkü gol yedik. Niye?
Ya var ya. İnşallah sıkılmıyorsunuz. Canı sıkılmasın diye çekiyorum zaten böyle videoları. Kendim için de. <laughs> Bütün karakterler rezalet. Ben şimdi hangisiyle atayım? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Hani Frank'in canı fazla ya. Evet dediniz. İşte acaba şey, onun ismi neydi ya? Hani beşli şey var ya, beşli knockout. İşte o haritayı oynarken ne olacak sizce? Canı ne kadar olacak? Dın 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 dın. Ben bunu dedim, denedim ve kaç oldu biliyor musunuz? yetmiş beş bin. Oh. <laughs> Şu anda dediğiniz şey sadece oha. Dümdüz bir oha diyordunuz. Bak kızdırma. Beni kızdırma canım. Bak. Beni cızdırma bak. Konudan saptırma beni. Hadi. Birimiz gol atamadık ha. Hadi Allah top. Senin için de su kiyim. Senin için de bu var. Arkadaşlar oldu, oldular beğendi bile. Karanlığa çak bir kibrit, ne olduğunu ver, ver ateşe. Unutup da hayatı bir gün dön, dön güneşe. Güneşe bir ateş ettik bilmedik, kendimize yenittik. Ayakkabımız yırtıktı ama bütün dikenli yolları koşarak geçtik. Ben de beğeneceğim çünkü ben de oldum. <laughs> Niye biliyor musunuz? Ben yıllar önce YouTube videosu bile çekmeden önce şey bu oyuna girmiştim. Böyle iki bin on sekiz filandı. <gasps> Gizemli.
Kim? Ya beş yüz altın ama aslında iyidir. Aslında iyi yani. <laughs> Durun. Ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. What is this? Play boxes. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ya mega kutular geri dönsün be arkadaşlar. Hadi mega kutuların şerefine bugün like atın be buna. Bu videoya like atın be. Şu anda bir kişi diyor ki abi ben zaten mega kutuların şerefine beğeniyorum bu videoları <laughs> diyor diyenler vardır illa ki. Yok olanlar da var. Hayır, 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 hayır. Ya biz gol yemeye mi geliyoruz arkadaş buraya? Kendimize ettik ayakkabımız yırtık ama diken yolları koşarak geçtik. Dın dırın dırı dırı dın dın. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bine bine daldık ateşe. Şimdi golü yedik neşe. Bir neşe. Hadi yenersin bir neşe. Hadi yallah bir neşe. Kimse tutmadı. Sen her bir geldi peş peşe. Hadi. Lan top benden. Aa doğru. Özel güçle sekiyor bazen. Ya Felix bir ölmedi ya. Bedava artık Surge'ünüz cepte olsun. Bir de yeni gelen bir karakter olacak. Onu da bedava verecekler. Miko'su olanlar bu videoyu beğensin bir de. <laughs> Bir de Pam. Pam Reis olanlar. Ya oha ya. Felix'e bak sen ya. Felix nasıl attı ayrıca? Gözükmüyor, bir şey gözükmüyor yani. Nasıl atıyor adam? Bir de Instagram hesabım var. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Halil İbrahim Ceren diye böyle askeri bir profilim var. İşte oraya da abone olursanız sevinirim. Böyle Halil İbrahim Ceren değil aslında. Cırını.
Ver dostum. Sağ ol dostum. İkimiz de şadeyiz. Adam adam bak ya. Üzülüyor. Adam bana ulti atacaktı. Kaleyi kurtaracaktı. Ben son saniye attım. Kimler varmış? Bu Rivi kim ya? Hiç tanımadığım arkadaşlarımın isteklerini, isteklerini kabul etmişim. Hay Allah'ım ya. Aldı karası. Kimse tuttu elimizden. Her bela geldi. Hadi bakalım. Blım blım. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Ben hayaletim. Bana yapış, yapışabileceğini sanıyor Baz. Yo Baz Baz. <laughs> Baz ne demek onu da bilmiyorum. Aslında çok fazla demek. Örneğin şöyle. Bir yemeği alacaksın. Hayvanlık yapıyorsun fazla. Hayvanlık denir kısaca. Venk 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 venk. Hayır. Hoppa Stars. Dın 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 dın. Hiç kanka kusura bakma. Yani hiç kusura bakmayın. Vay anasına be. Baz Bey var. Baz. Bazlama baz. Onu direkt ulti atacağını düşündüm ama atmadım. Bazcığım. Bazcık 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 bazcık.
Ya vay Allah'ım ya. Adamların canı sıfır yapıyoruz. Bu da hiçbir vuruş yapamıyor Tik ya. İşte tik seçersen böyle olur. Bütün takım adamları öldürüyoruz. Sen geliyorsun müsaademizi sıçıyorsun affedersin. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar.